McDonald's gibisi yok. Paşa döner. Maydanoz döner. Bunlar çoğaldı. Yeme içme olsun insanlar orada. İnsanlar acıkıyor. Başka vaziyette. Valide Sultan ya. Yani burada en azından Migroslar falan bulunuyor Üsküdar'da. Üsküdar'da yaşanır. Veli Fıkra. Evet. Kumpir mi bu? Evet, kumpir. Kumpir menü 500 lira, evet. Pide kebap çok güzel bir dükkan. Limon pide kebap. O kuyruk ne öyle Allah. Döner Adana. Tavuk dürüm 100 lira. Burada bir kuyruk var. Limon. Muhteşem menü. Muhteşem. Limon pide kebap. Harika bir yer ya. Harika bir dükkan. Ne oluyor orada? Üsküdar hem şehir hem deniz. Salon Burger A101. Oo, etler mi? Salçalı etler. Allah göstermesin. Salon Burger. Üsküdar'da böyle iftara doğru bir hareket var. Karşılar. 319 lira menü. Çorbası, şeker tatlısı diyor.
Limitsiz internet 100 lira. Son fırsat. Gerçekten uygun. Gerçekten öyle. Şarjımıza gidiyor. Şarjımıza güzel görüntüler. Telefon bu arada akşamüstü iyi çekiyor. Yavuz Türk Mahallesi, Üsküdar, Marmara'ya gidiyor. Eminönü.
Yolu kaçırdık da başka alternatif yoldan gidiyoruz. Biraz orada.
Kent lokantasına gidiyoruz. İftar yemeğini, bir akşam yemeğini diyelim, iftar yemeği. Orada ucuza halledebilirsek. Kent lokantası arıyoruz şimdi haritalarda. Ama martılar, gak gak gak. Ara kafe. Eyvah. Müzik çalıyor. Bu müzikler telif yiyebiliyor işte. Bu müzikler telif yiyebiliyor. Bugün yemedi ama bu arada Üsküdar'ın bu sokağı biraz da sakin bir sokağa girdik. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Türbesi de buralardan ulaşılıyordu sanıyorum. Kadı iken Kadılı, yani şimdiki valiliği burası. Valilik makamı, velayet makamına, evliyalık makamına çıkan bir mübarek insan diye. O orada fırında pideler, dolsun mideler. Ramazan'ın son günü bu arada. Bayramınız kutlu olsun. Evet. Son iftar açılacak şimdi. Yarın bayram. Yarın Ramazan bayramı. Bayram ezanı, su 10 lira. Baklavalar. Oh oh oh. Selam selam. Musa Korkmaz. Aleykümselam. Hükümet Konağı, Bağlarbaşı Kültür Merkezi, Selami Ali. O kim? Selami Ali kim? Karakol. Kadı Alaaddin Camii'ne geldik. İftar menüsü çorba, tavuk köfte. Tavuk ya da köfte seçmeli, pilav, salata, patates kızartması, su, çay 400 lira. Genelde böyle köfte menüler. Her yerde böyle. Sakarya'da köfte meşhur. Fiyatlar böyle oturuyor. Kent lokantasını arıyoruz arkadaşlar. Bulursak kuyruğa gireceğiz herhalde. Şurada ne var? Telefoncular çarşısı mı? Çay ocağı falan var. O ışıklandırma güzel. Şu ışık güzel.
Bayağı bir sakinleşti. Şarjım da bitiyor. İyi de toplanmıştır ama şurayı da gösterelim de.
Bir iki hafta bir mobbing yapmak
Street Chicken Yuzu. Ha bura güzel. Şuradan bir gösterelim. Şöyle aşağıları. Valide Sultan Camii'ne doğru. Şuraya gösterelim o zaman. Yuzu. Valide Sultan Camii. Oo, o ne? Çikolata. Çikolata yolu.
Normalde direkt oradan gelmemiz lazımdı. Kaçırdım biraz. <laughs> Telefona bakmayı unuttum. Biraz uzadı yol.
Çikolata yolu kafe. Bak güzel kafeler var. Üsküdar'da yani. Üsküdar hem şehir hem deniz. İstanbul'un çoğu yeri şehir değil. Karışık. Evet, biz kapatalım arkadaşlar.